Hak aşıklarının hayatı ölümdedir. İnsanın hakikatini bilmeyen ve manevi zevkten habersiz olan kişi her zaman derde aşıktır. Kehf suresinin ilk 4 ayetinde Rabbimiz, hamdolsun Allah'a ki o insanları kendi tarafından çetin bir azap ile ikaz etmek, iyi iş ve davranışlarda bulunan müminlere kendileri için içinde ebedi kalacakları cennette güzel bir ecir bulunduğunu müjdelemek ve Allah evlat edindi diyenleri de uyarmak için kuluna Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kendisinde hiçbir tezat ve eğrilik bulunmayan dosdoğru kitabı indirdi buyurmaktadır. Ancak Allah'ın nurunun tecellisiyle dünyaya olan bağlılığımızdan, kederden kurtuluruz. Onun aşk ırmağında yıkanıp manevi kirlerden, kötülükten, korkudan arınıp tertemiz oluruz. Onun zat ve sıfatlarının tecellisini görmek ve anlamak ancak benliği terk etmekle mümkündür. Sen seninle oldukça len terani, beni göremezsin hitabı bunun en güzel ifadesidir. Ah ne güzel olurdu gözyaşlarım denizler misali çok olsaydı da onu sevgilinin yolunda saçabilseydim. Ey teni uğruna canını yakan, nefsani arzuları için can veren bedenim! Bir anlık neşe için ebedi saadeti, ruhani zevkleri, fani olan ten zevkine feda ettin. İçime yine pişmanlık ateşi düştü. Ey nefsim, sen kendine yazık ettin. Harfi de, sesi de, sözü de birbirine vurup kırayım da bu üçü olmadan gözyaşlarımla seninle konuşayım. Duygularımı sana açayım. Ey sırlar dünyası olan sevgili, Hazreti Adem'den bile gizlediğim sırrı harfsiz, sessiz, sözsüz sana söyleyeyim. Cebrail'in bile bilmediği o aşk ıstırabını sana anlatayım. Ben varlığı yoklukta buldum. Onun için varlığı yokluğa feda ettim. Kendilerine gönül vermiş olanları insanlar can ve gönülden isterler. Bütün sevilenlerin kendilerini sevenlere bağlamaları da bundandır. Sevgililer sevenlerin avı olmuşlardır. Kime aşık görürsen bil ki o maşuktur. Yani seven kişi aynı zamanda sevgilidir. Bu dünyada susamışların su araması gibi su da dünyada susamışları arar. Madem aşık odur, sen artık sus. Allah aşkının deryasına batan kişi can denizinin dalgasıyla alt üst olmayı diler.
Aşk denizinin altı mı daha hoştur yoksa üstü mü? Sevgilinin oku mu daha güzeldir, kalkanı mı bilinmez. Murada ermek de şükür tadı olsa bile, murada erişmemek Yaradan'ın muradı olunca, murattan vazgeçmek isterim. Gönül vermeyince gönül bulamayacağımı bilirim. Öyle bir sevgiliye gönül vermek isterim ki eşi benzeri olmasın. Geçmiş ve gelecek aşkların hiçbiriyle kıyaslanmasın. Öldürürken bile güldürsün. Gözümden aşka bulanmış mutluluk gözyaşları dökülsün. Ben kaybolayım, her kaybolduğumda onu bulayım. O beni hiç bırakmasın. Can vereyim, varlığında can bulayım. Tepeden tırnağa aşkıyla boyanayım.